Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. 20 Eylül Çarşamba İstanbul Bülteni için tekrar kamera karşısındayız. Bu yarışları da yorumlayacağız. Yarın 8 koşulu bir gün var. İlk iki koşu arkadaşlar altılı harici. Yine de onlara da değinip altılıyı daha sonra yorumlayalım. Önceliği ben burada birinci koşuda ikili oynayacaklar. Bay Taylan'a yönelsinler. Hani sıralı bir ikili olacak. Büyük ihtimalle kazanması lazım. Rakip de 4 numaralı Alkanlı. Hani bu iki safkanın dışında bir safkan gelir mi? Yani çok böyle göze batan bir safkan yok. Ama İsfahan'ın o kumda kazandığı yarışından sonra grup kısa vade yarışa gittiğinde çok çimiyi yadırgadı. Yani kumda da etkili bir yarış koşabilir. 1-4-5 arasında geçer yarış. Ona göre de sıralı ikilinizi oynayabilirsiniz. Tabii ki bu bir tavsiye. Geldik ikinci koşuya. İkinci koşuda yine handikap 17 bir mücadele. Burada da 2 numaralı El Eudas grubun önünde görünüyor. Zaten Alex Karataş da var. Rakip de 5 ve 4 olur. Vizarman da olabilir. Ama sıralı ikili için öncelik 2 numara. Arkasına da artık tuttuğunuz bir at varsa onu eklersiniz. Geldik 3. koşuya. Handikap 16 bir mücadele. 1600 mesafeli. Dişilere ait bir yarış. Bu koşuda önceliğimiz 3 numaralı Olala. Daha önce de bir ara vermişti Safkan. Geldiği yarışıyla da kazanmıştı. Çim kum fark etmiyor. Çok özel bir safkan. Yarın Gökhan Kocakaya ile bir kere koşmuş, bir kere de kazanmıştı. Yarın yine Gökhan Kocakaya var. Yarın bu 3 numaralı Olala büyük ihtimalle yarış kazanmaya en yakın safkan. 2 numaralı Hopa'dan 1 numaralı Kırmızı Başlı Kız da rakipleri olacaktır. Boş kilosuyla Ağdaşlı. İzmir ve Bursa yarışlarından sonra Mir Kızım. Yine Kazberk temsilcisi Gözde Sultan ve Cuda da burada yazılabilir. Ben burayı hepsi yazmak istiyorum ama önceliğim 3, daha sonra 2, 1, 5, 7, 6 ve 4 şeklinde. Dördüncü koşuya geldiğimizde Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 1200 mesafeli handikap 17 bir mücadele. Yarın çok fazla safkan koşmuyor. Hani nedendir bilmiyorum ama 5 at, 6 at, 7 at, yani çok fazla bir safkan yok. Yine bu Ankara yarışları gibi şey olabilir. Düşük bir ikramiye de verebilir. Ya da plaseler gelir, favori gelmez. Orta karar bir ikramiye de verebilir. Yani bilemiyoruz. Bugün Ankara yarışlarında mesela çok şey yaptık ama sürprize gittik ama hep favori geldi. 170 lira gibi bir para verdi. Yani bülten nasıl olacak yarın göreceğiz. Şimdi handikap 17 bu mücadelede ben önceliği 1 numaralı Aksuan'a vereceğim.
Bunlar apranti indirimine gitmişler. Burada 85 handikabıyla grubun en yüksek handikabına sahip safkan. Daha sonra 3 numaralı Baba Balıkan son birinci ve ikinciliğinde çok iyiydi. Gürbeyaz Müslüm Çelik'le bir yarış kazandı. Daha sonra yine bir handikap 17 mücadeleydi sanırım. Dişilere hariç bir koşuydu. O koşuda 3. kaldı. Onun da bir şansı olacaktır. Bomboş kilosuyla 6 numaralı Naifoğlu. Burada 4. şans vereceğim safkan. Memolite ve Kıvılcım Kız da yine kuponlara yazılabilir. Çok fazla at yok dediğim gibi. Hani yarın çok fazla bir oyunda da para tutacağını zannetmiyorum. Yani iki tane tek atsan 50 lirayı geçmez. Öyle söyleyeyim. Geldik 5. koşuya. 1900 mesafeli bir yarış. Ben burada önceliği 1 numaralı A Turbo'ya vereceğim. Yarış yavaş gidecektir. Kayabert'in önceliğinde. İkincilikle konuşlanacak bu safkan. Eğer ki yarış çok yavaş tempolarda giderse sprint şansı tanımaz geriden gelen safkanlara, dinç kalır. Ben önceliği A Turbo'ya vereceğim. Daha sonra Şanverdi, Benzenci ve Egebert'te yazılabilecek safkanlar. Bu 4 safkan arasında geçer. Ama önceliğim 1, daha sonra son yarışı çok iyi olan, ikinciliğinde çok iyi koşan 2 numaralı Şanverdi. Tek dişi safkan Benzenci ve İzmir'den gelen Egebert de yazılabilir. Sıralamamız 1, 2, 3 ve 4. Geldik 6. koşuya. 6. koşuda arkadaşlar 1 ve 2 nolu safkanlar formlarından çok uzaklar. Burada 3 numaralı Tur Demirkır o gün kazanmıştı. Katsu yine ikinci oldu kum yarışında. Benim dikkatimi çeken ise Pikubu. Pikubu'nun katıldığı son 6 yarışta grup 1, grup 2 yarışlar. Ben yarın Pikubu'yu tek atacağım arkadaşlar. Günün 6. koşusunda 5 numaralı Pikubu günün bankosu olur. Daha sonra at yazmak isteyenler de 3 ile 4'ten istediğini ya da ikisini de yazabilir ama ben Pikubu'yu tek atacağım arkadaşlar. Günün bankosu Pikubu. Geldik 7. koşuya. 7. koşuda 1300 mesafeli kısa vade 7 dişi yarışı. Çok enteresan bir yarış. Hani handikaplara baktığımız zaman çok yüksek handikaplar yok. Hani handikap 14, handikap 15 koşan safkanlar gelmişler. Kısa vade 7 koşuyorlar. Ben burada önceliği 7 numaralı Paper Queen'e vereceğim. Son yarışına bir anlam veremedim. O altıncılığında safkan hani önlerdeydi 300'e kadar. Bir anda bir yanına iki safkan gelince birden jokey panikledi, çekti atı. Grubun en gerisine attı. Hani garip bir yarıştı. Ben o yüzden Pepper Queen'in iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Bir de o gün safkan startta kalmıştı. Yine tercihli start. İnşallah start sorunu yaşamaz. Daha sonra 5 numaralı Silly Stars ve 6 numaralı Time of Runner buraya yeterli olacaktır.
Yani ikinci tek atmak isteyen alternatif tek olarak da ben 7 numaralı Paper Queen'i söyleyeceğim. Hani alternatif tek olabilir. 5 ve 6'da rakipleri. Geldik 8. koşuya. Şartlı bir dişi Nokes koşusu 1200 mesafeli. Burada arkadaşlar ilk defa koşacak safkanlar var. Bunlar sona kalmışlar. Hani ben bu koşuları çok fazla yorum yapmayı sevmiyorum ama bu 10 numaralı Snow Show benim dikkatimi çekti. Carl Baby yavrusu. Run Away and Hide. Hani orijinal olarak çok beğendim. Daha sonra Roberto Rafiye yavrusu. O da çok büyük bir orijindir. Hatırlayanlar bilir. Ve yine 13 numaralı Silver Cluster. Bu da güzel bir safkan. Yani bin galobunu yapan safkanlar var burada. Çok iyi galoplar gelmiş. 1 numaralı Alavey'den, 5 numaralı Mispera'dan ve 10 numaralı Snow Show'dan. Ya benim önceliğim 10 numara. Daha sonra 11, 13, 8, 1, 5 ve 3 şeklinde olacak. Bugün çok fazla uzun bir video çekmeyeceğim. Zaten çok fazla safkan da yok. Anlatacak çok bir şey de yok. Herkese bol şanslar diliyorum. Yarınki altınızda başarılar.